2013 yılında Orta Doğu'daki karışıklık artmış, savaş önüne geçilemez bir noktaya evrilmişti. Artık nükleer silahlar gün yüzüne çıkmıştı. Ancak her şey daha yeni başlıyordu. Daha küçük bir coğrafyada gerçekleşen bu savaş tüm dünyaya yayılacaktı. Nükleer silahların ateşlenmesi sonucu aksiyon almak isteyen çevre devletler de aynı yola başvurmuştu. Sonrasında ise bir domino misali dünyanın her yerinde nükleer silahlar ateşlenmeye başlamıştı. Yıllardır süregelen Amerika-Rusya çatışması da bu olayla alevlenmiş, iki nükleer dev de silahlarını çekmişti. Üçüncü Dünya Savaşı, diğer bir ismiyle Büyük Savaş başlamıştı. Tüm dünya bu iki devin ayakları altında ezilmiş, nükleer silahların sebep olduğu felaketlerin ardından yeryüzü yaşanılamaz bir hale gelmişti. İnsanlık büyük kayıplar vermişti. Hatta öyle ki yalnızca Rusya'da 140 milyon kişi hayatını kaybetmişti. Savaşın ardından sağ kalan yaklaşık 6 milyon Rus'un ise büyük çoğunluğu nükleer kışın sebep olduğu radyasyon ve savaştan kalma yaralar yüzünden ölmüştü. Geriye kalan ve sayıları tahminen 40 bin ila 250 bin kişi arasında olan insanlar ise yer altına kaçmıştı. Devasa büyüklükteki Moskova metrosuna. Kaçan insanların arasında yüksek mevkili memurlar, politikacılar, askerler ve polisler de bulunuyordu. Bu insanlar kaosun içinde bir düzen sağlamak adına merkezi metro yönetimini kurdu. Bu yönetim Rus başkanının Ural Dağları ardındaki gizli sığınağa kaçtığı ve vakti geldiğinde tekrardan ortaya çıkıp birlik ve düzeni getireceği propagandasını yaparak moralleri yüksek tutmaya çalışıyordu. Hatta bir süre başkanla iletişime geçtiklerini bile iddia etmişlerdi. Ancak bir süre sonra dış dünyayla bağlantı tamamen kesilmişti. Artık dışarıda umut yoktu. Bu umutsuzluk yönetime olan güvensizliğe yol açtı. Tamamen birlik olan metro parçalarına ayrılıyor, istasyonlarda küçük şehir devletleri kurulmaya başlıyordu. Merkezi metro yönetimi dağılmıştı. Bu şehir devletleri ise ideolojik ayrılığa düşmüş, birbirleriyle de çatışmaya başlamıştı. Tabii tek sorun insanlar değildi. Nükleer felaket çeşitli mutasyonlara yol açmıştı. Bu mutasyonlar neticesinde ortaya oldukça tehlikeli ve saldırgan türlü yaratık çıkmıştı. Bu yaratıklar zaman zaman istasyonlar arasında geçiş yapan insanlara saldırırken zaman zaman da doğrudan istasyonlara baskınlar yapıyorlardı. İnsanlık hayatta kalmak için inanılmaz zorlu bir mücadele içine düşmüştü. Bir yandan kısıtlı kaynaklar, bir yandan diğer insanlar ve bir yandan mutantlar. Tabii hayatta kalmak için en önemli şey kaynaktı. Şanslı olanlar metroya indirmeyi başardıkları domuzları yetiştiriyor, onların etini satıyordu. En büyük yiyecek kaynaklarından biri de metroda çıkan mantarlardı. Yeterince şanslı olmayanlar ise metroda bulabildikleri fare dahil her şeyi yiyerek hayatta kalıyordu. İnsanlık en zor mücadelesini veriyordu. Metro kendi içinde fraksiyonlara ayrılmıştı. Her istasyon küçük birer devlet gibiydi. Bu devletlerin de bağlı olduğu gruplar vardı. Kızıl Hat, Pavel Movski'nin liderlik ettiği Sovyet ideolojisine bağlı komünist bir gruptu. Bu grup içinde sıkı bir hiyerarşi vardı. Komünist düşünceye bağlı olarak herkesin kaynakları eşit alması gerektiğini düşünüyorlardı. Asıl hedefleri ise tüm metroya hakim olmak ve sosyalist rejimi tüm metroya yaymaktı. Reich, Führer olarak da anılan Maxim Komarov tarafından yönetilen ırkçı bir gruptu. Geçmişte Hitler'in sahip olduğu ideolojinin aynısına sahiplerdi. Hayatta kalmanın tek yolu safkan insanları korumaktı. Mutasyon geçirmiş ya da hastalıklı insanlara düşmanlardı. Güçlü bir askeri düzenleri vardı. Neredeyse kendileri hariç herkese düşman olan bu grup özellikle Kızıl Hat'la sürekli çatışma halindeydi.
Hansa kolektif bir yönetime sahip olan kapitalist bir gruptu. Hedefleri her zaman ticari çıkarlarını korumak, metrodaki ticaret noktalarını kontrol etmekti. Bu ticaretin sağladığı varlık sayesinde güçlü bir orduları vardı. İdeolojik sebeplerle savaşma niyeti olmayan Hansa grubu, ticari çıkarlarına ters düşen bir durum olursa silahlarına sarılırdı. Polis, Hansa gibi kolektif bir yönetime sahipti. Liderlerinden biri olan Miller ise metro için önemli karakterlerden biriydi. Polis hem metronun kendisinin hem de bilimin merkeziydi. Burada eğitime çok önem verilirdi. Asıl hedefleri kültürel mirası ve medeniyeti korumaktı. Spartan Rangers, Miller'ın liderlik ettiği Polis'teki seçkin bir askeri gruptu. Metrodaki düzeni sağlamak ve tehditleri ortadan kaldırmak ana hedefleriydi. Metro bu ana gruplar haricinde çeşitli askeri, dini, devrimci gruplara da ev sahipliği yapıyordu. Savaştan kısa bir süre önce doğmuş olan Artyom metro için kilit bir rol oynuyordu. Rusya'nın bombalandığı esnada annesiyle metro ile gezintiye çıkmış olan küçük Artyom aslında bu sayede hayatta kalmış, annesiyle birlikte metroya sığınmıştı. Timiryazevskaya istasyonunda kalırlarken binlerce sıçanın burayı basmasıyla fuar olarak da bilinen VDNK istasyonuna sığındılar. Ne yazık ki bu istasyonun da mutasyonlu yaratıklar tarafından saldırıya uğramasıyla annesini kaybetti. Küçük yaşta annesini kaybeden Artyom'u Sukhoi isimli bir adam sahiplendi ve büyüttü. Artyom dış dünyaya her zaman merak duyan bir çocuktu. Dış dünya ile ilgili bulduğu şeylerden koleksiyon yapıyor, kendi gözleriyle gökyüzünü bir kez daha görmek istiyordu. Hatta o kadar meraklıydı ki iki arkadaşını da ikna edip gizlice istasyondan sıvışarak dışarıya çıkmak istediler. Artyom çocuk aklıyla nelere sebep olacağının farkında değildi. Tüm tehlikelere rağmen arkadaşlarıyla birlikte dışarıdaki botanik bahçelere giden bir kapıyı açtılar. Dış dünyayı görmenin dayanılmaz heyecanına rağmen korkuları daha baskın geldi ve istasyona geri döndüler. Ancak kapıyı geri kapatamamışlardı. Böylece hem kendi istasyonları hem de tüm Moskova metrosu için büyük bir tehdidin içeriye girmesine ön ayak oldular. İnsanlık Homo sapiens olana kadar çeşitli evrimlerden geçmişti. Her bir evrim bir öncekinden daha akıllı, daha hayatta kalma kabiliyeti yüksek evrimlerdi. Homo sapiens'in yani insanların da son kullanma tarihi geçiyordu. Nükleer kış sonrası evrimde yeni bir basamak açılmıştı. Homo novus. Evrimin bu yeni basamağının üyeleri kara varlıklar yüksek radyasyon seviyelerine ve aşırı soğuklara dayanabiliyor, bu sayede nükleer kıştan etkilenmiyorlardı. Ayrıca telepatik güçlere sahiplerdi. Botanik bahçelerini yuva edinmiş kara varlıklar, Artyom ve arkadaşlarının kapıyı açmasıyla metroyu keşfetmişlerdi. Artık telepatik güçleriyle istasyonlara saldırılar düzenliyor, tek bir mermi atmadan kaos ve korku yayıyorlardı. Fuar istasyonu bir süredir kara varlıkların saldırısı altındaydı. Onlarca yaralı istasyondaki hastaneyi doldurmuş, istasyondakiler bir sonraki saldırının ne zaman olacağı tedirginliğine kapılmışlardı. Artyom manevi babası Suhoy'un sesiyle uyandı. Suhoy ona Hunter'ın istasyonlarını ziyarete geldiğini söylemişti.
Birlikte Hunter'ı görmeye gittiler. Hunter'la konuştukları esnada istasyon bu kez Nosalis adını verdikleri mutasyonlu yaratıkların saldırısına uğramıştı. Hastanedeki kan kokusu onları istasyona çekmişti. Sınırdaki nöbetçilerle birlikte bu saldırıyı geri püskürtmeyi başardılar. Ancak asıl tehlike hala geçmemişti. Hunter kara varlıkların sonunu getirmek için inlerine gidiyordu. Artyom'a da önemli bir görev verdi. Kendisi kara varlıkların ininden geri dönemezse Artyom onun künyesini polisteki Miller'a her ne pahasına olursa olsun ulaştırmak zorundaydı. Tüm metronun kaderi buna bağlıydı. Hunter geri dönmemişti. Artyom artık aldığı sorumluluğu yerine getirip polise ulaşmalıydı. Riga istasyonuna giden bir karavanla yola çıktı. Ancak beklenmedik bir şey oldu. Gidecekleri asıl tünel çökmüş, yandaki bir servis tünelini kullanmak zorunda kalmışlardı. Bu tünelde bir tuhaflık vardı. Garip sesler duymaya, hayaletler görmeye başladılar. Drezinin üstündeki herkes bayılmaya başladı. Peşlerine de her şeyi yok eden bir anomali takılmıştı. O sırada ayakta kalan son kişi olan Artyom da bayılmış, tuhaf bir görüye şahit olmuştu. Gözlerini açtığında anomali ortadan kaybolmuş, bir Nosalis sürüsü peşlerine takılmıştı. Hızlı bir kovalamacanın ardından Drezin'deki yolculardan birini kaybettiler. Ekibin geri kalanı ise kendilerini Riga istasyonuna zor atmıştı. Riga sefil bir haldeydi. Artyom polise giden bir yol arıyordu. Yanına gelen bir çocuk metrodaki para birimi olan bir mermi karşılığında ona yardımcı olabilecek Bourbon isimli birine götürdü. Bourbon'un bir teklifi vardı. Kendisiyle Dry istasyonuna gelmesi karşılığında silahını verecekti. Artyom bunu kabul etti. Ne de olsa yola devam etmeliydi. Gizli bir geçitten Dry istasyonuna doğru yola çıktılar. Ancak ne yazık ki yol tıkanmıştı. Mezarlık denen daha alt katmandaki bir yolu kullanmak zorunda kaldılar. Burada garip halüsinasyonlara şahit olmuşlardı. Neredeyse kendilerini kaybedecekken Artyom'a uzanan kara bir el hayatlarını kurtarmıştı. Kendini toplayan ikili market istasyonunun önüne vardılar. Bu sırada peşlerinde Nosaliler vardı. Market istasyonunu kontrol eden Hansa ekipleri ikiliye yardım ederek kapıları açtılar. Ancak içeri hemen giremediler. Neyse ki market istasyonu askerleri Bourbon'u tanıyordu. Bourbon istasyon müdürüne rüşvet vermiş, içeri girmişlerdi. Burada da uzun süre durmayacaklardı. Dry istasyonuna varmalı, oradan da polise devam etmeliydi. Bir an önce yola koyuldular. Dry istasyonuna ulaşmak için tek yol yeryüzünden geçiyordu. Böylece Artyom tekrardan gökyüzünü görecekti. Yeryüzünde nükleer kış devam ediyordu. Metroda görmedikleri cinsten mutasyon geçirmiş yaratıkları da aşıp istasyona varmaları gerekiyordu. Bir kaza sonucu Bourbon ve Artyom'un yolları ayrı düşmüştü. Ancak Artyom inatçıydı. Nükleer kışın üzerine fırlattığı tüm engelleri aşıp tekrardan Bourbon'la buluştu. Onları içeride bekleyen sürprizden bir haber istasyona vardılar. İstasyonu haydutlar ele geçirmişti. Durumu fark eden ikili havalandırma tünelinden içeriye sızmaya çalışırken Bourbon fark edildi ve yakalandı. İşin ilginç kısmı ise bu haydutlar Bourbon'u tanıyordu. Bourbon da onların patronuyla görüşmek istediğini söyledi ve gözden kayboldular. Artyom istasyona sızmayı başarmıştı. Önüne çıkan haydutları def edip Bourbon'un esir tutulduğu odaya vardı.
Answer, сука, or I will shoot you! What? Who is it? Who is it? One eyed! Hypocrite Bourbon, who? Artyom! Who the fuck?
Bourbon ölmüştü. Odaya orada gizli bulunan Han isimli bir adam girmişti. Artyom'a isterse kendisiyle Kursk istasyonuna gelebileceğini, burada daha fazla kalmaması gerektiğini söyledi. Her halükarda yola devam etmesi gereken Artyom, Han'ın teklifini kabul etti. Han tuhaf bir adamdı. Artyom'a garip hikayeler anlatıyordu. Söylediğine göre metroda ölenlerin ruhları ne cennete ne de cehenneme gidiyordu. Bu kaybolmuş ruhlar tıpkı Araf gibi metroya sıkışıp kalmışlardı. Metroda ölenlerin yazgısı metroda bitiyordu. Yolda karşılarına başka bir anomali çıkmıştı. Tıpkı Riga'ya giderken peşine takılan anomali gibiydi. Ama Han bu anomaliyi bile lehine kullanmayı biliyordu. Onlara saldıran Nosalileri öldürmesini sağlamıştı. Nosalilerden kurtulan ikili bir drezin buldular. Bu drezin yardımıyla hızla Kursk istasyonuna varmış olacaklardı. Bu istasyon sürekli saldırıya uğradığından çoğu kişi terk etmişti. Artyom ve Han istasyona vardığında yine Nosalilerin saldırısı altındaydılar. Artyom sorumluluk almış, bu yaratıkların geldiği tünelleri çökerterek istasyonun nefes almasını sağlamıştı. Artyom'la Han'ın yolu burada ayrılıyordu. Polis'e giden yol cephanelik istasyonundan geçiyordu. Han'ın gösterdiği yoldan ilerleyen Artyom cephanelik istasyonuna vardı. Burası Komünist Kızıl Hat tarafından kontrol ediliyordu. İçeriye alınan Artyom sorgulama için direkt olarak tutuklanmıştı. Sonu pek hayırlı gözükmeyen bu sorgulamadan yanındaki bir mahkumun çıkardığı karışıklık sayesinde kurtulmuştu. Sonrasında ise bir kovalamaca başladı. Artyom'un kurtulmasına vesile olan diğer mahkum öldürülmüş, Artyom ise Andrew isimli bir adam tarafından kurtarılmıştı. Daha sonrasında bu istasyondan bir drezinin altından gizlenerek kaçtı. Kaçtığı tünel ise Reich ve Kızıl Hat askerlerinin çatıştığı ön cepheydi. Bu savaşa dahil olmayan Artyom gizlice Reich askerlerinin kamp bölgesine doğru geçti. Çatışmanın olmadığı yan tünellerden birine giden bir kapıyı açmıştı ki
This red spy and be done with it.
Shouldn't we call the Gestapo?
It'll take them forever to get here from Reich. Who'll watch this pig till then?
Good point. All right, you red scum. Offer a prayer to your Marx or whoever. <laughs>
Hey, maybe if you beg, we'll think about killing you quicker.
Spartan Rangers ekibinden Ulman ve Pavel, Artyom'un hayatını kurtarmıştı. Artyom Hunter'ın künyesini gösterdiğinde onun hızlıca polise ulaşması gerektiğini anlamışlardı. Ulman kendi görevlerine devam etmek için ekipten ayrıldı ve Pavel'ı Artyom'un yanına bıraktı. Zırhlı ve iyi silahlandırılmış bir drezine binen Pavel ve Artyom bir Reich karakolunu aşmak zorundaydı. Kendilerini mermi taşıyan bir Reich ekibi gibi tanıtmış olsalar da buna inanmadılar ve yine bir kovalamaca başladı. Zırhlı birliklerle çetin bir çatışmaya giren ikili zor da olsa peşlerindeki Reich birliklerinden kurtuldular. Ancak gittikleri yol tıkanmıştı. Başka bir tünelden zırhsız sıradan bir drezinle yola devam etmeleri gerekiyordu. Reich ekiplerini atlattıktan sonra işlerin daha kolay olacağını düşünen Artyom'u yine bir sürpriz bekliyordu. Metronun deposu olan bölgeye gelmişlerdi. Bilmedikleri şey ise bu deponun mutant yaratıklarca yuva edinildiğiydi. Yaratıklar peşlerine takılmıştı. İkili sonuna kadar dirense de Pavel bir mutant tarafından yakalanmış ve kendisini patlatarak görev uğruna canını feda etmişti. Çünkü metronun koruyucuları metronun ayakta kalması için kendileri dahil her şeyi feda etmeye hazırdı. Artyom yine yalnız kalmıştı. Yolun sonunda parçalara ayrılan drezinden inip bir boruya tırmandı. Bu boru Hall istasyonuna gidiyordu. Hall istasyonu da saldırı altındaydı. Artyom direnişçi birliklere yardıma gelse de durum vahimdi. Gelen sonik saldırıların ardından Artyom bilincini kaybetti. Uyandığında ise herkes ölmüştü. Tünelden devam eden Artyom, Hall istasyonunda hayatta kalan son kişiyle karşılaştı. Bu kişi Sasha isimli bir çocuktu. Onu güvenliğe ulaştırmak Artyom'a yeni bir sorumluluk yüklemişti. Sırtına aldığı Sasha'yı saldırıya uğramış istasyondaki mutantları defederek annesine güvenli bir alana götürmüştü. Annenin yardımı karşılığında teklif ettiği mermileri de kabul etmedi. Polise giden yolda sıradaki hedef Reich kontrolündeki kara istasyondu. Artyom oraya ulaşmak için bir kez daha yeryüzüne çıkmıştı. İstasyon çıkışında da onu Reich askerleri bekliyordu. Artyom yoluna çıkan engelleri ideoloji fark etmeksizin aşmalıydı. Ne Kızıllar ne de Reich dostuydu. O yüzden buradaki birlikleri de alt ederek yoluna devam etti. Artık kara istasyona varmıştı. Ulman'la bir kez daha karşılaşsalar da araları demirden bir parmaklıkla ayrılıyordu. Ulman'ın yanına ulaşmak için bir kez daha Reich askerlerini aşmalıydı. Ancak bu sefer sessiz hareket edecekti. Reich askerlerini aşan Artyom Ulman'a ulaştı. Artık polise giden yol açıktı.
Vakti gelmişti. Artyom Hunter'ın mesajını Miller'e ilettiğinde Miller durumun vehametini anladı ve hemen konseyi topladı. Artyom hem başına gelenleri hem de metroyu bekleyen karanlık tehlikeyi konseye anlatacaktı. Artyom'un anlattıkları konseyi ikna etmemiş, inandırıcı gelmemişti. Bu yüzden de polis istasyonu konu hakkında bir aksiyon almayacaktı. Miller sinirden küplere bindi. Böylesi bir tehlikeyi görmezden geldiği için konseye oldukça kızgındı. Ama Miller'ın bir B planı vardı. Yakınlarında bulunan ama tam koordinatlarını bilmedikleri D6 istasyonuna ulaşabilirlerse karanlık varlıkların sonunu getirebilecek nükleer füzelere ulaşabilirlerdi. Bu istasyonla ilgili birçok teori olsa da tam yerini ancak yeryüzünde bulunan kütüphanedeki koordinatlarla bulabilirlerdi. Artyom artık yalnız başına değildi. Bu tehlikeyi birlikte yok edebileceği elit bir grup yanındaydı. Yine de dikkat çekmemek adına kütüphanenin önüne ayrı ayrı gidip orada buluştular. Sıradaki hedef koordinatlardı. Peşlerine düşen ve şeytan adını verdikleri uçan bir mutant tarafından saldırıya uğradılar. Bu saldırıda Danila isimli Ranger yaralanmıştı. Miller da başına bir şey gelmemesi için onun başında beklemek zorundaydı. Bu yüzden Artyom kütüphanenin derinliklerine doğru tek başına gitmeliydi. Bu yolda da kütüphanecilerden örümceklere çok korkunç mutantlarla savaştı. İnadı ve cesareti sayesinde de zorlu bir keşif sürecinin ardından koordinatlara ulaştı. Artyom Ranger'ların da yardımıyla kütüphaneden ve kütüphanecilerden kurtuldu. D6 istasyonunda onları bekleyen tehlikelere karşı tam donanımlı olmak adına Sparta adını verdikleri sığınağa doğru yola çıktılar. Sığınakta kendisine daha önceden de yardım etmiş olan Han'la da sohbet ettikten sonra hazırlanan Artyom ekiple birlikte yola çıktı. Son bir savaş vereceklerdi. Daha yol üzerinde birçok tehlikeyle karşılaşan ekibin işi hiç de kolay olmayacaktı. Türlü mutantı aşmış, yol üstünde arkadaşlarını kaybetmiş ekip hala çalışır halde olan bir tren bulmuştu. İstasyonda buldukları füze yönlendirme sistemiyle kara varlıkların yuva edindiği botanik bahçeyi işaretleyip metroyu ve insanlığı bu tehditten kurtaracaklardı. Yönlendirme sisteminin hedefini bulabilmesi için yüksek bir yere çıkmaları gerekiyordu.
Böylece Artyom ve Miller, Ostankino Kulesi'nin tepesine doğru yola çıktılar. Yarısı yıkılmış ve hala yıkılan bu kuleye tırmanmak kolay değildi. Hele ki peşlerine düşen şeytanlar işlerini kat be kat zorlaştırmıştı. Tam tepeye ulaşacaklarken şeytanlardan biri Miller'ı ağır yaraladı. Füze yönlendirme sistemini kurup botanik bahçeye hedef alma işi Artyom'a kalmıştı. Verilen her görevi layıkıyla yerine getiren Artyom'un çilesi artık sona erecekti. Sistemi kurup karanlık varlıkların yuvasını işaretlediğinde yine garip görülere şahit oluyordu. Kara varlıklar direniyordu.
If it's hostile, kill it.
Homing procedure complete.
Artyom, the missiles are in flight!
Artyom hem kendisine hem arkadaşlarına hem de istasyona saldıran bu varlıkların sonunu getirmiş, füzelerin ateşlenmesine müsaade etmişti. Sürekli kendisiyle iletişime geçmeye çalışan, belki yolculuğunda hayatını bile kurtarmış olan bu yaratıklara izin veremezdi. Metro için büyük bir tehdit oluşturuyorlardı. Peki ama bu yaratıkların asıl amacı neydi? Tüm dünyayı kaosa sürükleyip kendilerini metroya tıkamış olan insanlık var olmayı hak ediyor muydu? Peki ya insanlığın sonraki adımı olan bu varlıklar yaşamayı hak etmiyor muydu? Artyom için bu soruların artık bir önemi kalmamıştı.